Merhaba, ben Selçuk Çetiner. Diksiyon, iş hayatında başarının en önemli unsurlarından biridir. İletişim becerileri güçlü olan kişiler, kendilerini daha iyi ifade eder, daha etkili toplantılar yapar, ikna kabiliyeti yüksek olur ve iş ortamında daha saygın bir konumda yer alır. Eğer bir kişi, konuşmasını net ve etkili bir şekilde yapamazsa, ne kadar bilgili olursa olsun, karşısındakileri etkilemesi ve profesyonel bir imaj oluşturması zorlaşır. İş hayatında güçlü bir diksiyon, özgüvenli ve kararlı bir imaj yaratır. Net konuşan, kelimeleri doğru telaffuz eden, vurgularını ve tonlamasını bilinçli kullanan biri, daha güvenilir algılanır. Özellikle yöneticiler, müşteri temsilcileri, eğitmenler, satış uzmanları ve lider pozisyonundaki kişiler için diksiyon, doğrudan profesyonel imajı etkileyen bir faktördür. Eğer bir çalışan konuşurken kelimeleri yutuyor, kendini tam olarak ifade edemiyor ya da ses tonunu kontrol edemiyorsa, iş yerinde otorite oluşturması ve fikirlerini kabul ettirmesi daha zor olacaktır. Diksiyonu güçlü olan kişiler, toplantılarda ve sunumlarda daha başarılı olurlar. Bir fikri veya projeyi anlatırken, net bir diksiyon kullanmak dinleyicilerin dikkatini toplar ve mesajın daha iyi anlaşılmasını sağlar. Özellikle büyük toplantılarda, ses tonunu doğru kullanmak ve kelimeleri net bir şekilde telaffuz etmek, konuşmacının etkisini artırır. Eğer bir kişi sunum yaparken sesi titriyorsa, kelimeleri eksik ya da yanlış söylüyorsa veya vurguları doğru kullanamıyorsa, dinleyicilerin ilgisini çekmesi ve söylediklerini etkili bir şekilde aktarması zorlaşır. Oysa güçlü bir diksiyonla yapılan bir sunum, karşı tarafın daha kolay ikna olmasını sağlar. Müşteri ilişkilerinde ve satış alanında çalışanlar için diksiyon, hayati bir öneme sahiptir. İnsanlar, net ve anlaşılır konuşan kişilere daha fazla güvenirler. Bir satış görüşmesinde ya da müşteriyle yapılan bir telefonda, ses tonunun ve diksiyonun doğru kullanılması, müşterinin kararını doğrudan etkileyebilir. Eğer bir müşteri temsilcisi konuşurken tereddütlü, belirsiz veya anlaşılması zor bir dil kullanıyorsa, müşteri bu kişiye ve dolayısıyla firmaya güvenmekte zorlanabilir. Ancak diksiyonu güçlü bir kişi, söylediklerine daha fazla güven duyulmasını sağlar ve daha başarılı müşteri ilişkileri kurar. Diksiyon, yazılı ve sözlü iletişim becerileriyle doğrudan bağlantılıdır. Güçlü bir diksiyona sahip olan kişiler, kelimeleri bilinçli seçtikleri için, e-postalar, raporlar veya iş yazışmaları gibi yazılı iletişimlerinde de daha etkili olabilirler. Açık, net ve etkileyici konuşan biri, yazılı anlatımında da daha güçlü olur. Bu da iş hayatında daha başarılı olmasını sağlar. Liderlik ve yöneticilik pozisyonlarında diksiyonun önemi daha da fazladır.
Bir liderin veya yöneticinin çalışanlarına ilham verebilmesi, onları motive edebilmesi ve yönetim becerilerini doğru bir şekilde kullanabilmesi için güçlü bir hitabet yeteneğine ihtiyacı vardır. Eğer bir yönetici konuşurken net değilse, kelimeleri yanlış telaffuz ediyorsa veya ses tonunu doğru ayarlayamıyorsa, çalışanları üzerinde otorite kurması ve onları yönlendirmesi zorlaşır. Oysa diksiyonu güçlü olan bir lider, çalışanlarını etkileyebilir, onların güvenini kazanabilir ve şirket içinde daha sağlam bir konuma sahip olabilir. Telefon görüşmelerinde ve online toplantılarda diksiyon daha da önemli hale gelir. Yüz yüze görüşmelerde beden dili, jestler ve mimikler konuşmayı desteklerken, telefon görüşmelerinde ve online toplantılarda sadece ses tonu ve diksiyon devreye girer. Bu nedenle, uzaktan iletişim kurarken net ve anlaşılır bir konuşma tarzına sahip olmak, iş dünyasında büyük bir avantaj sağlar. Eğer bir kişi online bir toplantıda konuşmasını düzgün yapamazsa, ses tonu yetersiz kalırsa veya kelimeleri yanlış telaffuz ederse, karşı tarafın dikkatini toplaması zorlaşır ve konuşmamın etkisi azalır. İş hayatında diksiyon geliştirmek için bazı temel teknikler uygulanabilir. Öncelikle, nefes kontrolü sağlanmalı ve diyafram nefesi kullanılarak konuşulmalıdır. Doğru nefes almak, sesin daha güçlü ve kararlı çıkmasını sağlar. Ayrıca, günlük konuşmalarda gereksiz kelimelerden kaçınılmalı ve kelimeler net bir şekilde söylenmelidir. Konuşma hızını ayarlamak, kelimelere doğru vurgu yapmak ve tonlamayı bilinçli kullanmak, iş ortamında daha güçlü bir iletişim sağlar. Diksiyon, iş hayatında yükselmek ve profesyonel bir imaj oluşturmak için en güçlü araçlardan biridir. Net, akıcı ve etkili konuşan kişiler, iş hayatında daha kolay fark edilir ve daha fazla saygı görür. İş görüşmelerinden sunumlara, müşteri ilişkilerinden liderliğe kadar her alanda diksiyonun önemi büyüktür. Eğer bir kişi diksiyonunu geliştirirse, iş hayatında daha başarılı olabilir, kendini daha etkili bir şekilde ifade edebilir ve kariyerinde daha sağlam adımlarla ilerleyebilir. İletişimde ustalaşmak isteyen herkes, önce konuşmasını netleştirmeli, diksiyonunu güçlendirmeli ve kendine güvenerek konuşmayı öğrenmelidir.